Canımı rahatlatmak için falan gelmedim. Gerçekten samimi bir şekilde geldim.
Cansu. Bak, ben hepsini çoktan unuttum. Gerçekten. Hem ben de senin çok kalbini kırdım. Sözlerimle çok canını yaktım biliyorum. Biz küstüğümüzden beri ben bir kız kardeş kaybetmenin ne kadar acı bir şey olduğunu anladım. Sen de beni affet, olur mu?
Ben de yeni anladım bunu. Aslında o kadar yalnızım ki. Annem evleniyor. Sen yoksun. Cenk'le dostluğum eskisi gibi değil. Yani bir tek babam var işte.
Olur mu öyle şey? Ben de buradayım. Kız kardeşin de burada.
Gerçekten affedebilecek misin beni? Gerçekten bana kardeşim diyebilecek misin?
Tabii ki.
Bu Fatma olayında da annemi polise ihbar etmedin yani. Benim için yaptığını biliyorum.
O konuları kapattık Cansu, biz boş ver. Açma hiç o defterleri.
Haklısın, çok fazla şey yaşadık. Ama ben eski zamanları çok özlüyorum.
Ben de çok özlüyorum. Ama yine aynı günleri yaşayabiliriz. Yani niye yaşayamayalım ki?
Haklısın. Sana şey söylemek istiyordum aslında. Biliyorsun ben babamla tekrar görüşmeye başladım. Yani ona bir şans vermemi istedi. Şimdi diyorum ki iyi ki de vermişim. Yanlış anlama. Kemal amca bana babalık yaptı. Ben de onu babam yerine koydum. Sen kendi babanı benimle paylaştın. Bendeki hakkını asla unutamam. Yeri çok ayrı. Azra, ben seni üzmek için söylemedim.
Hayır canım, olur mu öyle şey? Hem ben onu hiçbir zaman unutmadım ki. Hep aklımda. Senin de onu böyle güzel anmana çok sevindim gerçekten. Şimdi senin de bir baban var. Nasıl hissettiğimi anlayabiliyorsundur.
Anlıyorum. Aslında sen de keşke benim babamla tanışsan. Yani eminim o da seni kızı gibi görecektir. Belki sen de onu baban yerine koyarsın ha? Azra, bundan sonra ne olursa olsun ben hep yanındayım, tamam mı? Kız kardeşin yanında.